Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi köpeklerle koyunların yemeğini vereceğiz. Şimdi yavaştan ekmekleri alalım. Ayşe ben ekmekleri hazırladım. Hayır paşa. Bekle paşa. Bekle. Işığı da kapatalım Ayşe. Ayşe görüyorsunuz paşanın tasmasını. Hep takılı. Sökmüyorum. Hep geldiği zaman Ayşe tasması takılı duracak. Kafese girdiği zaman tasmasını çıkartacağız. Ayşe paşa kafese girdiği zaman tasmasını çıkartacağız. Gezdiği zaman takacağız paşanın tasmasını. Görüyorsunuz tasma çok güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar tasması çok güzel. Güle güle kullansın benim oğlum. Aslan oğlum. Açıktın mı? Bak arkadaşlar şimdi ekmeği alıp uçacak. Al paşa bunu da al. Şunu da al. Hah. Bak orada ekmek var. Oraya gel paşa al al. Bak şunu da al. Ha iki ekmeği al ye. Hadi oğlum. Şimdi arkadaşlar ödül köpeklere de verelim. <clears throat> Aslan. Oğlum. Ne yapıyorsun? Al aslan. Dur oğlum dur. Al oğlum. Şundan. Heh. Önünde ekmek var. Tamam. İki tane verelim. Hadi iki tane verelim. Al oğlum. Al oğlum. Afiyet olsun oğluma. Tamam oğlum. Ayşe niye böyle havladı biliyor musunuz bana? Ekmeği önünde var diye. Şimdi ben işe gitsem ekmeğini alsam benim işim biter. Beni öldürür. Beni gömer evin içinde. Sen benim ekmeğimi nasıl çalıyorsun diye. Yiyor mu oğlum? Aferin benim oğlum. Afiyet olsun.
Ayşe Paşa'nın geçin tasması çok güzel oldu. Allah'ım nazardan saklasın paşayı. Şimdi yavaştan koyunların yemeğini verelim. Ayşe akşam akşam çekiyorum dedim ki akşam akşam çekeyim. Güzel oluyor akşam akşam. Hiç akşam videosu çekmiyoruz yemeklerini verdiği zaman. Hep sabah çekiyoruz yemeklerini verdikten sonra. Dedim ki akşam akşam çekeyim. Akşam akşam güzel oluyor. Aslan oğlum benim. Şimdi Ayşe yavaştan koyunların yanına gidelim. Ayşe yoruma yazmayı da unutmayın. Ayşe bir tane abonemiz var. Boş boş yazıyor. Hikmet Gebeş, Hikmet Gebeş. Kardeşim ona yazmayacaksın. Öyle sevmiyorum. Beğenmiyorum da. İlla Hikmet Gebeş yazıyor. Öyle sevmiyorum. Güzel yorum yapın arkadaşlar. Güzel yorumunuzu beğeneyim. Maşallah benim kendim ben keçime ya. Allah yavaş lan Teon'a vuruyor. Tamam yavaş. <laughs> Maşallah maşallah. Dana demiş ya. Ayrıca kucuruk da maşallah ya. Kilosu da iyi, şey de iyi maşallah. Allah'ım nazardan saklasın. Leo yedin mi ekmeğini oğlum? Hı? Ekmeğini yedin mi oğlum? Hı? Hı? Aslanım benim. Yedin mi ekmeğini? Hı? Aslan oğlum benim be. Kralsın sen ya. Ay şimdi hepsinin yemeğine bakalım yemişler mi? Leo bitirdi. Paşa da bitirdi. Şimdi bu paşaya bakalım. Bitirmiş mi diye. Evet arkadaşlar bu da bitirmiş. Bir de aslana bakalım. Aslan da bitirmiş. Ne oldu? Tamam. Tamam Ayşe aslan da bitirmiş. Paşa da maşallah orada duruyor. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.